Gözleme bizim geleneksel kültürümüzde yer alır değerli seyirciler. Daha önceleri sadece evlerimizde yenirdi ama şimdi artık her yerde bulabiliyoruz.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere İzmir Gaziemir'den sesleniyoruz ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberiz. Buldan Gözleme'ye konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahipleri Nizamettin Bey ve Türkan Hanım var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Efendim merhabalar.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
İyiyim, sağ olun.
Size sormalı.
Teşekkürler efendim. Sağ olun, bizlerdeyiz. Öncelikle bu lezzet durağında bizleri ağırladınız, misafir ettiniz efendim. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Siz de hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Hoş bulduk efendim tekrar. Ben röportajıma Nizamettin Bey ile başlamak isteyeceğim efendim. Nizamettin Bey, ben burada yapmış olduğumuz işlerden bahsetmeden önce değerli ekran başındaki izleyicilerimize sizleri tanıtmak istiyorum. Nizamettin Bey kimdir ve sektöre girişiniz nasıl oldu efendim?
Evet, ismim Nizamettin Mersoy. 1970 Denizli doğumluyum.
Evet.
2003 yılında görevli bulunduğum görevimden dolayı buraya gelmek zorunda kaldık İzmir'e.
Evet.
2003 yılından beri buradayız ve 2016 Nisan ayında da burada bu firmamızı açtık.
Ve şu an bu şekilde de burada faaliyetlerimiz devam ediyor diyebiliriz.
Tabii devam ediyor. Devam ediyor inşallah.
Ben eşiniz Türkan Hanım'a dönmek istiyorum efendim müsaadenizle.
Evet.
Türkan Hanım tekrar merhabalar efendim.
Merhabalar.
Sizleri tanıyabilir miyiz? Türkan Hanım, sizlerin sektöre girişi nasıl oldu? Bir bayansınız, avantajlısınız tabii ki bu konuda. Buyurun efendim, sizi tanıyalım.
1974 doğumluyum.
Evet.
Ondan sonra girişim eşim çok istediği için oldu.
Evet.
Yani o istediği için böyle bir şey yaptık.
Nizamettin Bey'e büyük bir katkısı var o zaman sizi teşvik etmek yönünde.
Aynen, aynen, aynen.
Değil mi?
Evet.
Şu anda da burada sırt sırta omuz omuza verdiniz, mücadele ediyoruz diyebiliriz.
Hı hı, İnşallah.
Peki Nizamettin Bey, buldan gözlemede neler yapıyoruz efendim? Yani ne gibi lezzetler var? Buraya birçok yerden misafirimiz geliyor. Neler yapıyoruz burada?
Evet, muhakkak. Şimdi buldan gözleme olarak ben öncelikle şunu düşündüm. Günümüz malum hazır gıdalar çok fazla. Yani kişilerin böyle günlük olarak yiyebileceği artık çok az yeri var. Yani gidiyoruz hemen hazır gıdalar veyahut da bilemediğin dönerdir vesaire et türü. Ayrıca bir de çalışan kesim çok fazla olduğu için bu bölgelerde özellikle çalışan bayanlar için yani yardımcı olması bakımından hazır gıda olarak mesela gözlememiz var, sarmamız var. Bunun yanında dondurulmuş mantımız, taze mantı, etle yapılmış. Burada kendimiz yapıyoruz yani.
Burada sadece çiğ köfte haricinde yaptığımız hepsi bizim kendi ürünümüz. Yani özellikle eşimin bu konuda çok büyük katkısı var.
Siz yapıyorsunuz Türkiye Hanım bunları.
Tabii, tabii.
Aynen.
Peki nelere dikkat ediyorsunuz Türkiye Hanım? Yani hizmet sektöründesiniz. Yani yapılabilecek hatalar ciddi sonuçlar doğurabilir. Sonuçta bir sağlık en önemlisi.
Evet. Hı hı.
Nizamettin Bey'in de bahsetmiş olduğu gibi siz nelere dikkat ediyorsunuz Türkiye Hanım?
Ben burada en çok temizliğe dikkat ediyorum. Yani özellikle birinci kuralım paraya dokunduktan sonra kesinlikle hiçbir gıdaya dokunmamak.
Hijyen değil mi?
Ona çok özen gösteriyorum.
Evet. Çünkü parada da çok büyük aslında en çok mikrop
Yani hijyen.
Evet.
Aynen,
parada vardır.
Hı hı.
aynen.
Elden ele dolaşıp bu da kanıtlanmıştır.
Aynen, aynen.
Evet, muhakkak.
Aslında da. Şunu görebiliyoruz değil mi Türkiye Hanım? Yani önce hizmet, ondan sonra ticaret anlayışıyla burada hareket ediyorsunuz diyebiliriz.
Mutlaka, mutlaka. Önce insan sağlığı, hani kendisinin insan hani yiyemediği bir şeyi başkasına sunmak bence çok yanlış.
Evet. Evet.
Yani
Kesinlikle çünkü biz de bir yere yemek yemeye gidiyoruz. Ailemizle, eşimizle, dostumuzla değil mi? Biz neler bekliyoruz aslında? Siz tamamıyla bir empati kuruyorsunuz.
aynen, aynen.
Değil mi? Şu çok net belli bence. Bu kadar kısa süre içerisinde başarı göstermesiniz. Yani kısacası sektörünüzün marka ismi olmayı bir kere yapmış olduğunuz işi sevmeye borçlusunuz diyebiliriz. Çok severek yapıyorsunuz işinizi.
Ya muhakkak, muhakkak.
İnşallah öyle.
Eşim o konuda gerçekten yani çok büyük özveride bulunuyor.
Evet.
Özellikle dediğimiz gibi hijyen bizim için birinci kuralımız.
Birinci kural.
Yani defalarca kere eşim dışarıdan geldiğimde elini yıkadı mı?
Evet.
Elini yıkadın mı? Temize dikkat ediyor musun?
Evet, yani Nizamettin Bey de aynı şekilde kurallar geçerli.
Yani aynı yani hiç fark etmiyor yani. Hiç fark etmiyor. Yani o bakımdan bizim önceliğimiz hijyen, insan sağlığı.
Evet.
Ondan sonra da artık diğerleri sırasıyla geliyor.
Harika. Peki burada aynı anda kaç kişi ağırlayabiliyorsunuz Türkan Hanım?
35 kişi falan ağırlayabiliyoruz.
35 kişiyi burada aynı anda öyle toplu böyle gözlemeler sipariş yapıyor musunuz? Hani gelip sizlerle bir toplu yemek olur, kına olur, düğün olur, toplu yemekler, toplantılar, bayan günleri.
Talep olursa muhakkak alacağız yani.
Değil mi? Tabii ilerleyen dönemlerde olacak olan şeyler.
Yani tabii tabii. Yani şimdi dediğimiz gibi firmamızda emekleme safhasında ama bugüne kadar da iyi geldik yani. Yani ilk yeni açılışımız olmasına rağmen yani daha evvel buralarda varmış firmalar ama yani bizim şekilde çalışan ilk buradayız yani Gaziemir olarak.
Evet. Evet, sektördeki aslında çok önemli bir açığı kapattınız. Bu açıklığı görerek sanırım zaten sizden Nizamettin Bey bir takım şeyleri kurma hayalini gerçekleştirdiniz ve kurdunuz.
Yani bölge olarak da fazla iş yeri olmayan bir bölge burası. Çünkü 92 yılında Emlak Bankası tarafından yapılan binalar ama dükkan bazında fazla bir iş yeri yok burada.
Evet. Evet.
Onun için de buradakiler genelde merkeze gidiyorlar. Merkeze en az 1-1,5 kilometre mesafede. İster istemez vasıtasıyla gitmek zorunda.
Bu sıkıntı da ortadan kalkmış oldu.
Evet, evet.
Değil mi? Tam bir aile yeri diyebiliriz aslında burası için.
Yani aynen, aynen, aynen,
Tam bir aile yeri. İnsanlar çoluklarıyla çocuklarıyla buraya gelip çok rahat bir şekilde keyifli gözlemelerini yiyebilirler.
aynen, aynen.
Peki Nizamettin Bey, bu sektöre girerken mutlaka bir hedef koymuşsunuzdur kendinize efendim. Yani macera başlarken. Bunlara ulaşabildiniz mi? Hani bundan sonraki hedef ve projelerimizde neler var?
Hedeflerimize ulaştık sayılır. Yani hepsine tam ulaşmadık çünkü dediğimiz gibi yeni bir firma olduğumuz için ister istemez bazı aksaklıklar, bazı problemlerimiz oldu, bazı eksiklerimiz oldu. Bunları görerekten veyahut da müşterilerin bize söyleyeceği tavsiyelere uyaraktan kendimizi çabalamak, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani şu ana kadar uyduk sayılır yani. Yani ama hedeflerimiz var.
Evet, hedef.
Tabii daha güzel, daha bir hoş şeyler. Yani insanlara nasıl böyle yardımcı olabiliriz? Özellikle dediğim gibi çalışan bayanların sıkıntısı daha fazla olduğu için bu yemek konusunda o türlü şeylere nasıl bir hizmet edebiliriz? Yani bütün gayemiz şu anda o, yani hedefimiz bu.
Evet. Evet, hedef de aslında hiç bitmiyor değil mi? Ne insan hayatında ne sektör bazlı.
Bitmez. Kesinlikle yok yok.
Belki ilerleyen dönemlerde buldan gözlemeyi Türkiye'nin çeşitli yerlerinde de görebiliriz. Öncelikle İzmir'de şubeleşerek. Neden olmasın?
Ha, İnşallah yani hedefimiz de yok belki ama o şekilde ama çünkü ilk etap hedefimizde küçük bir aile iş yeri olarak yani eşimle
İnşallah.
Evet, butik tarzı yapmışsınız.
beraber emekli olduğumda yani emekli olduğumdan beraber çalışabileceğimiz ufak tarzda bir şey düşündük ama tabii ileride olursa niye olmasın yani.
Aynen.
Neden olmasın?
Yani
Biz de bu yolda sizlere başarılar dileyelim efendim.
teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum efendim.
Biz teşekkür ederiz.
Bu güzel şehrimize, İzmir'e, Gaziemir'e katmış olduğunuz değerlerden dolayı teşekkür ediyorum. Sizlere hizmet ve ticari hayatınızda başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür
Sağ olun.
Çok sağ olun efendim, çok teşekkürler.
ederiz. Siz de tekrar hoş geldiniz. Teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun efendim.